Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Bu dersimizde sizlere yeni başlayan arkadaşlara hitap eden basit bir türkü vereceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu da belirteyim. Bundan önce çektiğim daha gelişmiş videolar vardı. Geçiş videoları falan yaptık. Bunlar üst düzey videolardı arkadaşlar. Orta ve üst düzey videolar. Şimdi bunları izleyen bazı arkadaşlarımız bana şu soruları yönelttiler. Hocam biz bunu neden anlamıyoruz bu dersleri? Biraz daha basit anlatır mısınız gibisinden sorular sordular. Arkadaşlar benim herhangi bir ders videomu izlediğinizde eğer anlamıyorsanız o dersten uzak durun. Yani kısacası o ders size göre değildir. Buradan bu sonuç çıkar. Seviyenize göre parçalar çalın. Şimdi mesela bir kişi yeni başlamış, yeni yeni saz eline alıyor. Benim en son çektiğim herhangi bir videoyu izlemiş, geçiş videosunu. Hocam ben bundan anlamıyorum, nasıl çalacağım diyor. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kanalımızın videolar kısmından girip bundan daha önceleri ilk başlarda çektiğimiz ilk 20-25 video, onları mutlaka kesinlikle izleyin, dinleyin ve sonuna kadar çalışın. Şimdi derse geçebiliriz. Şu derenin uzuni, kıramadım buzuni, aldım Çerkez kızını, çekemedim nazını. Şu derenin uzuni, kıramadım buzuni, aldım Çerkez kızını, çekemedim nazını. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan? Evet, şimdi basit bir şekilde parçanın solfejini yapalım arkadaşlar. Öncelikle iki bölüme ayırabiliriz. Bölümlerini de bir vurgulayalım. Birinci bölüm sol, sol, re, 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 mi, fa, fa. İkinci bölüm sol, sol, mi, fa, mi, re, re, re. Evet, burada mi dediğimiz nota, mi notasının hemen yan tarafı. Mi bemol 2 dediğimiz bu koma sesi, yarım sesi kullanacağız arkadaşlar. Yani parça türkü 4 ses üzerinde yürüyor. Burada sol, fa, mi bemol 2 ve re. Şimdi birinci bölümü çalalım. Yüzük parmağı solden başlıyoruz. Sol, sol, re, re. Bu arada mızrabın yürüyüşüne dikkat edin. Üst alt şekilde yürüyor arkadaşlar. Yani solde üst alt, re'de üst alt. Sol, sol, re, re.
Hemen ardından Re'den devam ediyoruz. Re, mi bemol 2 ve fa. Re, mi, fa, fa. Yani Re'yi vurup mi bemol 2'yi alttan çekip fa'da da üst alt yaptık. Re, mi, fa, fa. Tekrar alalım. Re, mi, fa, fa. Birleştirelim. Sol, sol, re, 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 mi, fa, fa. Evet, tekrar. Sol, sol, re, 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 mi, fa, fa. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Tekrar. Sol, sol, re, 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 mi, fa, fa. Sol, sol, re, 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 mi, fa, fa. Tekrar. Sol, sol, re, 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 mi, fa, fa. Bu birinci bölümü yeterince çalıştıktan sonra ikinci bölüme geçebilirsiniz. Evet. Şimdi ikinci bölümü çalalım. Yine solden başlıyoruz. Bu kez solden üst alt yapıp mi bemol 2'den fa'ya dönüyoruz. Yani sol, sol, mi, fa. Tekrar alalım. Sol, sol, mi, fa. Devam ediyoruz. Mi, re, re, re. Evet, ikinci bölümü toplayalım. Solden, mi bemol 2'den sol, sol, mi, fa, mi, re, re, re. Tekrar alalım. Sol, sol, mi, fa, mi, re, re, re. Şimdi iki bölümü tekrar birleştirerek çalalım. Birinci bölüm, ikinci bölüm. Evet, 1, 2. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Parçayı çalarken baştan sona mızrabı üst alt üst alt şeklinde kullanıyoruz. Yani bu şekilde. Dan ra ra ran ran ra ra ran ran ra ra ran ran ra ra ran. Mızrap dediğim gibi bu şekilde yürüyor arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.